Selamünaleyküm, ben Sevda, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir, her şey yolundadır. Mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum inşallah. Bugün yine sıradan bir gün, günlük işlerimi yaparken sizlerle yine bir konuyu paylaşmak istiyorum. Bugün seçtiğim konu İslam kardeşliği üzerine. Ayetler ve hadisler ışığında İslam kardeşliği nasıl olmalı? Birbirlerimize karşı görevlerimiz, sorumluluklarımız, onları anlamaya çalışacağız inşallah. Öncelikle Hucurat Suresi onuncu ayet-i kerimesinde şüphesiz müminler birbirleriyle kardeştir. Öyleyse dargın olan kardeşinizin arasını düzeltin. Allah'tan sakının, umulur ki merhamet olunursunuz. Dinimiz biyolojik kardeşlikten önce, aynı anne babadan dünyaya gelen evlat kardeşlerden önce İslam kardeşliğine, mümin, Müslüman kardeşliğine önem veriyor. Kur'an-ı Kerim'de bunun altı birçok ayette çiziliyor. Tövbe suresi yirmi üçüncü ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Eğer küfrü imana tercih ederlerse babalarınızı ve kardeşlerinizi bile dost edinmeyin. İçinizden kim onları dost edinirse işte onlar zalimlerin ta kendisidir. Bedir Savaşı bizim için çok açık bir örnektir. Bedir Savaşı'nda babalar oğullarıyla, akrabalar kardeşler kardeşlerle, kuzenler kuzenlerle savaşma durumu oldu. Bu e, aynı aileden olup biri iman edip diğeri iman etmeyen iki akrabanın birbiriyle karşılaştığı bir savaştı. Bir rivayette Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman'ı öldürmek istemesini, öldürmek için Peygamber Efendimiz'den izin istediği söylenilir. Peygamber Efendimiz de tabii ki sallallahu aleyhi ve sellem buna müsaade etmiyor. Burada aslında Hazreti Ebu Bekir bir insan evladına tabii ki kıyamaz. Ee, ama Hazreti Ebu Bekir'in burada göstermiş olduğu şey aslında bizlere imanın, Allah sevgisinin evlattan da daha daha üstün olduğunu göstermek amacıyladır. Yoksa tabii ki bir baba evladına kesinlikle kıyamaz. Hele ki Hazreti Ebu Bekir gibi mükemmel bir insanın, merhamet dolu bir insanın, Efendimiz için, onun için canını bile feda etmeye hazır olan bir insanın evladına kıyması tabii ki mümkün değil. Ama işte sahabe zamanında İslam kardeşliği akraba kardeşliğinden her zaman daha üstündü.
Çünkü Rabbimizin emri bu, buydu ve sahabe efendilerimiz de Rabbimizin emrine itaat etme konusunda hep en öndeydiler. Allah onlardan razı olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde ilk yaptığı işlerden bir tanesi de Ensar ve Muhacir kardeşliğini sağlamaktı. Medine'de yaşayan Evs ve Hazreç kabileleri iki büyük kabile. Bunlar aralarında yıllardır süren savaşlar vardı ve Efendimiz bu iki kabileyi birbirleriyle barıştırdı ve kardeş yaptı. Bir hadisi şerifinde Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Bu bize gerçekten de e, Ensar ve Muhacir kardeşliğinin en büyük e, timsallerinden bir tanesidir. Abdurrahman İbni Avf şöyle buyuruyor, diyor ki, biz Medine'ye hicret edip geldiğimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benimle Sad İbni Rebi arasında kardeşlik tesis etmişti. Bunun üzerine Sad İbni Rebi, Abdurrahman İbni Avf'a, ben mal ciheti ile Ensar'ın en zenginiyim. Malımın yarısını sana ayırdım. Sonra iki hanımım var, hangisiyle evlenmek istersen senin için e, onunla boşanırım. İddeti bitince onunla evlenebilirsin dedi. Abdurrahman İbni Avf, Allah ve ehlini Allah ehlini ve malını sana mübarek eylesin. Benim bunlara ihtiyacım yok dedi. Bana içinde ticaret yapılan bir pazar gösterin dedi. Kaynuka kabilesinin bir çarşısı vardı. Sad Ebi İbni Vakkas orada keş ve e, yağ satarak orada geçimini sağladı ve kısa bir süre sonra zengin olduğu rivayet ediliyor. Rivayetin devamında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birkaç zaman sonra e, Abdurrahman İbni Avf'a e, durumunun ne olduğunu söylüyor. Evlendin mi diye soruyor. Evet diyor, evlendim diyor. O halde kiminle evlendin diyor. O da diyor ki Ensar'dan bir hanımla evlendim diyor. Sonra e, hadisin devamında e, bu şeyle alakalı, hani mehirle alakalı bir şeyler söylüyor Peygamber Efendimiz. Bu konumuzla alakalı olmadığı için çok fazla da detaya girmedim. İbadetlerini yapan bir kişi sorumluluktan kurtulmuş tam manasıyla olamaz. Namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, zekatımı veriyorum, tamam benim başka bir şey yapmama gerek yok deyip de kenara çekilmek uygun bir şey değildir. İslam kardeşliği de bu ibadetlerden bir tanesidir. Nasıl namaz bozduğun zaman bunun hesabını vermen gerekiyorsa, İslam kardeşliğini de bozduğumuzda veya İslam kardeşimize de gerektiği gibi muamele etmediğimizde bunun da ahirette hesabını verecek olduğumuzu bilmemiz gerekiyor.
Bizler Müslüman ümmeti olarak en büyük problemimiz e, birlik ve beraberliğimizin olmaması. Eğer bir kişi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsa bu kişi hangi mezhepten, hangi ülkeden, hangi tarikattan, hangi ırktan, hangi siyasi düşünceden olursa olsun bu kişi bizim Müslüman din kardeşimizdir. Tabii ki bu kolay değil. Öz kardeşler bile, anne kız bile, anne evlat bile arasında problemler oluyor. Tabii ki aramızda sıkıntılar olacak. Bunlar da bir imtihandır. Bunları da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Böyle bir durumda da üzerimize düşen kendi adımıza tövbe etmek, kardeşimiz için de Allah'a dua etmek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, haksızlık yapmaz, onu düşmana teslim etmez. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gören kimsenin ihtiyacını da Allah giderir. Kim bir Müslümanda sıkıntıyı giderirse Allah Teala kıyamet günü onun sıkıntılarını giderir. Kim Müslümanın ayıp ve kusurlarını örterse Allah Teala da o kimsenin ayıp ve sıkıntılarını örter. Müslim'de geçen bir hadisi şerif. Ali İmran suresi yirmi sekizinci ayeti kerimesinde müminler sakın müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmesinler. Kim böyle yaparsa artık Allah ile irtibatı tamamen kopmuş olur. Ancak kafirlerden gelebilecek tehlikelerden korkarsanız ölçülü şekilde onlarla dostluk gösterebilirsiniz. Yine de Allah sizi azabından sakındırıyor. Çünkü sonunda dönüş Allah'adır. Günümüzde en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu Avrupa'ya, Batı'ya karşı e, gençlerimizin ve e, insanların özentisi. Çok aşırı derecede bir özenti mevcut maalesef. Bu eskiden beri devam ediyor. Gerçekten de var. Hani yeni olan bir şey de değil aslında. Kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşmak isterim burada. Yaklaşık on beş seneden fazladır burada yaşıyorum. İnsanları gözlemleme gibi bir durumum söz konusu olabiliyor. Tabii ki iyi insanlar da var ama şunu iyi bilin ki Batı gerçekten de batmak üzere. Adı üzerinde gerçekten de batmak üzere. E, yaptığı özel, buradaki insanların e, çoğu ehli keyif insanlar. Siz buraya geldiğiniz zaman, bu ülkede yaşadığınız zaman olacak olan şeyi söyleyeyim size. Sizi çok güzel bir şekilde çalıştıracaklar. Aynı şekilde Türkiye'de çalışsanız veya kendi yaşadığınız, Türkiye için söylemiyorum, kendi yaşadığınız ülkenizde de aynı gayret ve çabayla çalışsanız aynı başarıları, hatta daha fazlasını elde edersiniz. Burada mesela eşim bazında söyleyeyim size. Eşim benim kendisi mühendis, çok büyük bir şirkette e, çalışıyor. Fakat onların kendi sınırları var. Kendi sınırlarına bir Müslüman kimliğin olduğu için veya yabancı uyruklu bir insan olduğu için asla kendi sınırlarından içeri sizi sokmuyorlar. Bir yönetici olarak asla onların e, firmalarında e, üst düzeylere geçemezsiniz. Ha, geçersiniz ama nasıl geçersiniz biliyor musunuz? Onlara benzediğiniz zaman geçersiniz. Asla Müslüman karakterinizle, Müslüman kişiliğinizle onların önemli noktalarında görev alamazsınız. Sahabe efendilerimizin kardeşlik anlayışı nasıldı? Bunu dört kategoride inceleyebiliyoruz. Onlar diyorlardı ki din kardeşliği sayesinde cennete gireceğiz. Yani ben Allah için bir kardeşimi sevdiğim zaman Allah beni cennetine sokacak. Bunu biliyorlardı. İkinci olarak İslam kardeşliğinin sorumluluğu vardı üzerlerinde. Bir kardeşi namaz kılmıyorsa, biri içki içiyorsa bunun sorununu nasıl çözebiliriz? Onlara yardımcı olmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Üçüncü olarak kelime-i tevhid söyleyen herkes benim kardeşimdir psikolojisi, bilinci vardı onlarda. Din, ırk ayrımı yapmıyordu. Benim öz kardeşimden daha ileri benim e, mümin kardeşim vardır bilinci vardı onlarda. Son olarak da kardeş olmak müminlerde bir nimettir bilinci vardı onlarda. Yani ben bu İslam kardeşliğine sahip olduğum sürece bu Allah'ın bana bir verdiği bir nimettir gözüyle bakıyorlardı. Evet, peki biz kardeşliğimizi pekiştirmek için neler yapabiliriz? Birincisi Allah için seveceğiz, Allah için buğz edeceğiz. İkincisi affetmeyi bileceğiz. Bir mümin kardeşimizden bize bir sıkıntı, bir zorluk, bir darlık geldiği zaman onu affetmeyi bileceğiz. Selamı yayacağız aramızda en büyük, en önemli sorunlardan bir tanesi selamı yayacağız. Birbirimize dua edeceğiz. Müslümanın Müslümana karşı vazifeleri de onları ziyaret etmek, onlar için dua etmek, ayıplarını örtmek, hatalarını unutmak ve Allah için onlara nasihat etmek e, gerekiyor. Kardeşliği bozan şeyler de kibir, alay etmek, kötü zan beslemek, tartışmaya sebep vermek, sırlarını yaymak, hatalarını e, ortaya çıkarmak, bu gibi şeyler de dostluğu bozan şeylerdir. Son olarak da Efendimiz hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Allah'a yemin olsun iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Kendiniz için sevdiğiniz, istediğinizi mümin kardeşiniz için istemedikçe iman etmiş olamazsınız.